Merhaba arkadaşlar. Bugün Ağrı Doğubeyazıt Ahmet İhani Parkı tam karşısında bugün e, İrem Mobilya açılışı var. Ve koltukları on altı bine satılıyor. Masa olsun, e, oda takımı olsun, bütün malzemeler e, satılıyor. Merhaba, nasılsın Serkan Bey?
Sağ olasın Vedat abi. Tekrardan hoş geldin.
Teşekkürler, sağ olasın, hoş bulduk, hayırlı olsun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani Doğu Beyazıt'ın bu arada hem halkına hem de değerli dostlarımıza ilgilerinden dolayı çok teşekkür ederim. Çok rekabet gören bir e, yer oldu. Onun dışında hala açılışımız devam ediyor. E, ve fiyatlar da iki gün yine geçerli. Cuma gününe kadar son fiyatlardır. Sınırlı sayıda elimizde ürünlerimiz kalmıştır. Bence hiç kaçırmasınlar, düşünmesinler, gelsinler direkt alsınlar.
Teşekkürler, sağ olasın.
Sağ olasın, ben teşekkür ederim.
Sana zahmet bir adresi göster. Adres. Burası e, Doğubeyazıt Ahmet İhani Parkı'nın tam karşısı. Şurası parktır. Şurada gördüğünüz gibi. Burası da yeni gel yeni gelen koltuklardır. Şöyle gördüğünüz gibi sana zahmet bunları komple çek. Sonra içeri geçelim. İstiyorsa buna da bir şey yapacak mısın?
Şu şekilde e, zaten dediğim gibi bunlar Doğu Beyazıt halkından ve değerli dostlarımızdan gelen çiçeklerimiz.
Teşekkür edecek misin?
İlgilerinden dolayı ve düşüncelerinden dolayı yine kendilerine çok teşekkür ederim.
İstiyorsan isimleri söyleyelim. Bir isimleri söyleyebilirsin. Emsan Grup, Özkan Dursun.
Bugün Ersan Grup Özkan Dursun abimiz, Sultanlar hem e, Turan Sultan abi. Bu Sultanlar Çelik Çatı Erkan Sultan. Kardeşim İbrahim Özdemir'den gelen çiçeğimiz. Koma Argeş abimizden. Onun dışında Baba Köfte Servet Özdemir'in e, çiçeği. Kendisine çok teşekkür ederim.
Evet.
Mesut Kahraman, Kaan Dursun, e, kim yaptı şu? Bu Akaya Demir e, Satış Merkezi'nden gelen Hacı abimiz. Sökmen Pen'den Ersin Dursun, Altın Çiçekçilik, Berzan Kaya, e, şuradaki Baran Hüseyin Usta, onun dışında şurada çiçeklerimiz
Şunlar.
Rıdvan Köylü, Yakup Dinç, Sayı e, Yapı Denetim Yakup Dinç abimiz. Onun dışında Fırat Kızılboğa, kendilerine yineden çok teşekkür ederim.
Evet, bu çiçekleri getirmişler.
<laughs> Onun dışında koltuklara bakalım, ürünlerimize bakalım.
Evet, şimdi içeri geçelim. Sana zahmet. Şöyle gördüğünüz gibi bu da e, bütün e, gördüğünüz malzeme komple hepsi uygun fiyata satılıyor.
İndirimde. Onun dışında çoğu ürünlerimiz zaten satılmıştır.
Evet.
Stokta az miktar ürünlerde kalmış. O yüzden millet, halkımız gelsin direkt e, alsınlar, yetişsinler. Bu fiyatlarda bir daha bulunmaz.
Sana zahmet bu tarafa geçelim. Sinan Bey, istiyorsan bir yukarıdan aşağı kadar gidelim. Şöyle görüyorsunuz.
Zaten şu şekilde çoğu ürünlerimiz satılmıştır.
Burada hep satılmış mı?
Ekstradan not almıştır. Aynen. Onun dışında şu an yeni gelen müşterilerimiz model beğenecek ve burada renk kartelerimizden istediği renkten tekrardan sipariş edip bir hafta içerisinde teslim edebiliyoruz. Bu şekilde eko modellerimizde iki model renk var.
Size televizyon da var.
Bizde her şey var. Beyaz eşya dahi var. E, televizyon, T V üniteleri
Şöyle görüyorsunuz. Biz diğer tarafa geçelim. Ustadır. Merhaba, nasıl iyi misin?
Çok şükür Allah'a.
Üretim yapıyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi olsa da Doğu Beyazıt'ta kendi üretimi yapılıyor. Şu anda üretim hakkında e, konuşma yapılacak. E, buyurun.
ve ürünü tanıtacak. Şöyle buyurun.
Şimdi <clears throat> ürünümüz otuz iki tane dolma şartıyla kontrol sistemimiz kalite bazında en önde, önde, önde gelen bir üründür. Doğu Beyazıt'ta ilk üretimde yani kendimizindir. Burada kalite olarak dişilecek olursam yani ilk modeller sistemimiz tamamen bunlar kendi üretimimizdir.
Doğu Beyazıt'ta ilk model bizden başka yapılan model yok. Binayı söktü abi yavaş.
Bu beş yıl garantili sistemimizdir. Yani Allah nasip ederse Doğu Beyazıt'a daha iyi modellerle çileceğiz, yönlendireceğiz.
Teşekkür ederim. Nerelisin?
Kayseri.
Kayserili.
Evet.
Evet. Size burada bir gösterelim.
<laughs> Sıkıntı yok.
Tamam, teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olasın, emeğinize sağlık.
Bu arada eline sağlık ustam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi e, böyle e, oda takımı, bir de masa.
Oda takımları aynen.
Doğru değil mi?
Zaten siz daha önceden tekrar buranın e, şeyini yaptınız, çekimini yaptınız.
Çekimi yapılmış.
Sizin çekiminiz sayesinde çoğu müşteriler gelip e, açılıştan önce ürünlerin hepsini aldı. Şu şekilde tüm yemek masaları satıldı.
Hepsi satıldı. Evet evet.
Bunlar yemek masaları tekrar sipariş üzerine gelebilir. Onun dışında şu yatak odalarımız da satıldı. Stoktan tekrardan e, yine çıkartabiliriz.
Şunlar hepsi satıldı mı? Satıldı.
Aynen şu an hepsi satıldı bunlar.
Evet arkadaşlar, bir hafta önce, e, iki gün önce, üç gün önce bir e, video paylaştık.
üç gün önceydi. Evet.
Hemen hemen hepsi satıldı. Şöyle görüyorsunuz.
Bu arada e, şu yan taraftaki koltuk takımlarımız var ya.
Satıldı yazıyor, satıldı yazıyor. Komple hepsi satıldı yazıyor.
Koltuk takımlarımız iki kere boşaltıldı. Tekrardan doldurduk.
Öyle mi?
Mağaza, evet.
Şöyle görüyorsun arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçelim. Sana zahmet. Bunlar eskiden beri var değil mi? Hiç modeli şey olmuyor aynen.
Bunlar mı? Bunlar zaten e, şöyle, bunlar sat, sattığımız ürünleri göndermiyoruz.
Siz burada kalıyor bunlar.
Aynen burada biz şu an e, müşterilerimize örnek olarak göstermek istiyoruz.
Evet.
Hani şu an müşterinin evine göndermiyoruz. Diğer müşterilerimiz, gelen müşteriler en azından örnek görsün. Sipariş olarak geçtiğimiz için burada bırakıyoruz.
Çok güzel. Bunlar da e, köşe takımları.
Aynen köşe takımları hiç sıkıntı yok.
İstiyorsanız şuradan başlayalım, bu tarafa gidelim. Renkler şey olsun. Sinan Bey sana zahmet. Şöyle görüyorsunuz. Bu köşe takım. Bunun fiyatları ne kadar?
Bunlar on iki bin lira.
on iki bin lira.
Evet.
Evet arkadaşlar, fiyatları on iki bin liradır.
Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da satıldı yazıyor.
Bunlarda da çoğu satıldı ürünler.
Satıldı.
Evet.
Biz buna üç gün önce paylaşmıştık. Bütün malzeme hemen hemen satıldı ve yeni ürünler gelecek.
Aynen öyle. Şu an e, çoğu stoktaki ürünler dahi tükendi. Yatak odalarında, yemek masalarında stoklarda dahi ürün- ürünler kalmadı.
Evet.
Eğer e, tekrardan istek olursa bayrama yakın yine böyle bir indirim yapabiliriz.
Bu da satılmış. Çok güzel. Şu da satılmış. Ama şu güzel değil.
Yani bu ürünler de satıldı.
Ben başta söylemiştim zaten.
Zaten sen bunun üstünde oturduğun gibi bir müşterimiz geldi, dedi ki Vedat Bey bunu beğendiyse ben bunu alacağım.
Aynen.
Aynen.
Ama o çok güzeldir.
<laughs>
Teşekkürler. Sağ olasın. Ee, başka bir diyeceğim var mı?
Yok, çok teşekkür ederim tekrardan.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Şimdi Doğubeyazıt halkının ilgisinden dolayı yine tekrardan teşekkür ederim. İndirimimiz Cuma gününe kadar geçerli. Bu şekilde daha fazla talep olursa Ramazan bayramına yakın tekrardan böyle güzel bir indirimle Doğubeyazıt halkına tekrar geliriz inşallah. Devamlı zaten biz buradayız.
Hayırlısı olsun.
İndirim olarak tekrardan gelebiliriz.
Bir de bir şey söylemese iletişim numarası söylememiştik.
sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz doksan beş kırk sekiz doksan dokuz.
Evet arkadaşlar, bu iletişim numarasıdır. Eğer gelmek isteyen Ağrı Doğubeyazıt Ahmet İhani Parkı tam karşısında.
Aynen öyle.
İrem Mobilya.
Evet, İrem Mobilya.
Aynen. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Doğu Beyazıt'ta hepinize selamlar.
Sağ ol.
Hani em destpêkê de hinek şey xeber din. Hani Türkiye'de ekonomik krizin olduğu dönemlerde birçok iş yeri kapatılırken değerli iş adamlarımızın bu denli bir iş yeri açması gerçekten bizleri de mutlu etti. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah bol kazançlar nasip etsin. Tekrardan beraber inşallah. Amin.
Bu bölümler bu bölümlerden şu an bu indirimleri yapmamızın sebebi Doğubeyazıt halkının e, faydalanmasıdır. Genel olarak e, Türkiye'de ekonomik biraz kriz olduğu için tüm ürünler ateş pahası. Biz de kendi elimizden geldiğince halkımıza yardımcı olarak